Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Bu arada arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti Cuma akşamı büyük bir ihtimalle de yayın hayatında olmayacak. Bayram tatilinde olacağını düşünüyoruz. Bakalım detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kimler Kızılcık Şerbeti'ni severek takip ediyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Özellikle Kıvılcım ve Ömer cephesinde bizleri enteresan olaylar bekliyor. Kıvılcım ve Ömer ne zaman aşk dolu sahnelere gelse arkadaşlar ardından dehşetli bir ayrılık onları bekliyor olur ve yine aynısı olacak arkadaşlar. Yalnız Kıvılcım'ın yardımcısıyla Metehan arasında önümüzdeki bölümlerde sürpriz bir aşk bekliyor bizleri. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ömer'in Görkem ile ilişkisi ortaya çıkacak. Büyük bir ihtimalle de Görkem bu ilişkini söyleyecek arkadaşlar. Açık açık Fatih'e kızdığı zaman adeta Görkem'le olan, yani Ömer'le olan ilişkisini açıklayacak ve bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek. Efsane sahneler Kızılcık Şerbeti'nde bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.